Merhabalar, güzel bir gece. En azından galibiyetle geçirdiğimiz gece. İnsanlar çok oyundan memnun değiller ama en azından güzel bir gece. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Yorum yazarsanız, yani en azından eleştiri olur, soru olur veya işte beğenilere basarsanız sevinirim. Önemli bir şey ya, daha çok izlenmesini sağlıyor. Şimdi konulara gelirsek, şimdi bir sürü konu var. Genel Sergen Hoca'nın durumuyla ilgili bir konu var. Rafa Silva konusu var. Hakem konusu var. Oyuncuların birebir şeyleri var. Ve bir sürü not aldım. Bunların hepsini hızlıca hızlıca geçmek istiyorum. Süreyle ilgili biraz eleştiri var. Çok uzun tutuyorsun diye. Daha kısa tutacağım inşallah. Şimdi Sergen Hoca'dan önce aslında Beşiktaş'ın yönetimiyle alakalı bir sıkıntı var. Şimdi değişen yönetimler oldu. İşte Çebi gitti. Yerine Hasan Arat geldi ve aslında her şeyi bence orada bozdu. Bak, Çebi Beşiktaş tarihinin en kötü başkanıdır derken Hasan Arat onun önüne geçti. Nasıl derseniz şöyle. Şimdi takımın bir oyun sistemi vardı ve bir oyuncu grubu var. Şimdi bu takıma belli takviyeler yapabilirsiniz. Ama takımı komple çöpe atıp yeni baştan bir takım kurmazsınız. Elinizdeki daha iyi yapabileceğiniz şeyleri yaparsınız. Şimdi Şenol Güneş gibi hücum oynayan bir hocadan çıkıp tamamen defansif oyun kurgusu olan hocalara döndüler. Yani Ole Gunner'de, işte Giovanni Van Bronckhorst'ta veya Santos'ta böyle hocalardı. Bunlar defansif oynayan, hızlı hücumla gol arayan hocalardı. Ne oldu? Bu sefer şimdi Şenol Güneş zamanında iyi performans gösteren, şimdi çünkü ön alan oyunu oynadığında iyi oynayan oyuncular bu sefer çöpe çıktı. Yepyeni bir takım kurdu. Bu da Türkiye Ligi'nde tutmadı ki tutmayacağını biliyorduk. Aslında Türkiye Ligi'ni izleyen herkes bunu biliyor. Çünkü bu ligde rakipler yere yatıyorlar, yerden kalkmıyorlar, yuvarlanıyorlar, oyunu soğutuyorlar. Senin üzerine zaten hücum etmiyorlar. Etmedikleri için sen hiçbir zaman bu geçişi yakalayamıyorsun. Tamamen adam 9 kişi 10 kişi kapatıyor. Bir tane de pırpır zencisi varsa işte golü bulursam da 1-0 alırım diyor. Zaten oyuna zaten 0-0 ve kitlemek üzerine başladığı için hızlı geçiş oyunları Türkiye'de <clears throat> zayıf takımlarda ve iç sahada çok zor. <clears throat> Ama şöyle bir şey var. Şimdi buradan da Sergen Hoca'ya geleyim. Sergen Hoca da mesela ön alan oyunu oynayan, işte şampiyon takım oyunu da diyebilirsin. Ya da işte Türkiye Ligi'nin şeyine uygun, göze hoş gelen bir oyun oynatmak istiyor. Ama bir hata yaptı. Yani takımın oyununu çok hızlı bir şekilde değiştirmeye çalıştı. Takımın oyununu hızlı bir şekilde değiştirmek istedi ki bu oyuncuların hepsi de yeni. Ama bunlar Ole Gunnar için alınmış oyuncular. Yani bunlar aslında hızlı geçiş. Mesela sayalım. Rafa zaten bir hızlı geçiş oyuncusu. Onun üzerine özellikle değineceğim bu arada. Çerni'yi aldın, hızlı geçiş oyuncusu. Ne bileyim işte Orkun da aslında o oyuna uygun, işte hızlı paslarla seni çıkartacak bir oyuncu. Ve burada ben kullanıldığı yerin de yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani ben Orkun'un daha önde oynaması gerektiğine inanıyorum. Sos etkisi verebilir diyorum.
Sergen Hoca bu yanlışı yaptı. Mesela Galatasaray maçında ikinci bölge oynadı. Ole Gunnar oyunu gibi bir oyun oynadı. Ondan da bir sonuç almıştı aslında. Bugün de ona benzer bir oyun oynadı. Hani ama şu da var. Yani tamam, çok iyi bir defans yaptık. Bu belli ki çalışılmış. Çünkü maçı izlediğinizde görüyorsunuz. Beşiktaş'ın dörtlü durmuyordu. Orta arka tarafı işte kanat forvetler de geriye gelip o bölgeyi çiftliyordu. Yani nereden baksan 6 kişilik bir sete döndürdü orayı. Ama ön tarafta hiç çıkamadın, hiç top tutamadın. Ama buna rağmen de çalışılmış bir pozisyondan da golü buldun. Bu da güzel bir şey. En azından mesela yaklaşık 2-3 yıldır Giovanni ile beraber Beşiktaş korner golü atamaz hale gelmişti. En azından bir gelişme var. Yani Ndidi'nin kafası ki maç sonu röportajında konuştuğu şeyde de bunu söylüyor. Yani Sergen Hoca'nın bu değişme şeyini aslında olumlu buluyorum. Zaten dediğim gibi temel bence hatası bir anda her şeyi değiştirmek, bir anda apayrı bir şeye geçmek istedi. Belki takımın yeni olması, oyuncuların bunu yapabileceğine inandı ama olmadı. Biraz daha kademeli gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bir sürü not aldım. Onlara tek tek döneyim. Sırayla gideyim. Şimdi kadro işte Ersin, Paulista, Emirhan, Rıdvan, Ndidi, Rashica, Orkun, Rafa. Şimdi burada söylemek gerekirse mesela Taylan üzerine bir konuşmak istiyorum. Taylan maçın içerisinde hücum bölgesinde görmedim. Yani çok yangın yeri yapıldı. Niye işte Svensson oynadı falan. Ki aslında kısmen katılıyorum. Yani Svensson'un olmayacağı belli. Taylan'ı defansta aslında beğendim. Yani defansta duruşu güzeldi. Mesela Rıdvan da o da dikkat edersin. Şimdi beklerin birinci yapması gereken budur. Bek açığa orta yaptırmaz. Yani ona yapışırsın, o top ya sana çarpar, kornere gider ya bir şekilde taça gider veya alırsın ama o ortayı yaptırmazsın. Ortayı yaptırıyorsa bek alemi cihan olsa kötüdür. En azından Tayland'da bunu gördüm. Bence bu bir artıydı. Ndidi'yi beğendim. Orkun etkisizdi ama şimdi Orkun'da şöyle bir sıkıntı var. Orkun'da beklenti çok yüksek verilen para karşılığında. Aslında Orkun o paraları edecek bir futbolcu değil. Yani şöyle değil. Orkun bir yıldız, yani takımı alıp bir yerden bir yere götürecek bir oyuncu değil. İyi bir takımın iyi bir oyuncusu. Tabii Türkiye standartlarına göre çok yüksek bir para verince haliyle beklenti çok yükseldi. Rashica bildiğimiz gibi hani çabalıyor, koşuyor ama hani iş yok. Ön taraftan bahsediyorum. Ben mesela bugün Paulista'yı da beğendim aslında. Defanstaki duruşu iyiydi. Gerçi bu oyunda mesela iyi. Şimdi mesela normalde ön alana oyun oynasaydı büyük ihtimalle Paulista haftaya belki işte bu Jala olmadığı için oynadı ama oynamayacaktır. Şimdi Rafa'dan başlayalım. Mesela burada da videonun başlığını Abraham karakterli, Rafa karaktersiz olarak koymayı düşünüyorum. Şimdi Rafa Beşiktaş'ın 2 senedir işte geçen seneyle beraber yıldız oyuncusu gibi gözüküyor.
Şimdi Rafa'la ilgili böyle çok konuşmuşumdur bununla ilgili. Tekrarda düşmek istemiyorum ama. Yani benim öngörüm şuydu. Yani Rafa hızlı geçiş için, kontra atak için çok uygun bir oyuncu. Çünkü topu verdiğinde tıt tıt diye bir anda gidebiliyor, vites yükseltebiliyor, açık alanı bulduğu zaman uçuyor ama dar alanda etkili olabilir mi? Rafa'da ben bunu görmüyorum. Artı Rafa'da tamamen koy vermişlik görüyorum. Yani ben bu takımın yıldızı, ben koşmam, etmem, yapmam. Yani tamamen kendisini oynuyor Rafa oyun içinde. Hani mesela şimdi bir 10 numaradan ne beklersiniz? Çok da geçmişe gitmeyelim. Jose Sosa'yı hepimiz hatırlarız. Şimdi alacak, verecek, araya oynayacak, takımı yönlendirecek bir adam beklersiniz 10 numarada oynayan oyuncu için. Ama Rafa'da bu yok. Yani bence aslında Sergen Hoca'nın birinci olarak kadrodan çıkartması gereken oyuncu Rafa. Ha düzelir. Rafa büyük yetenektir, oynayabilir. Ben dar alanda da aslında başarabileceğine inanıyorum ama bu işte Joao Mario gitti diye mi böyle, neden böyle bilmiyorum. Yani takımı satmış gibi oynuyor açıkçası. Yani ben hiç sahadaki duruşu, hareketleri hiçbir şeyinden memnun değilim. Mesela şimdi Abraham'ı izliyorsunuz. Bütün pozisyonlarda pozisyonun içinde. Şimdi bu adamın golcülüğünü konuşabiliriz. İşte iyidir, striker'dır, bilmem nedir, değildir. Ama mesela oyunun içinde, sürekli oyunun içinde ve takım kazansın diye hani nasıl derler, canının dişine takıyor, koşuyor, oynuyor, oynamaya çalışıyor, elinden geleni yapıyor. Şeyi belli. Ama oyuncu arıyor, kovalıyor ve yapmaya çalışıyor. Şimdi Rafa bence takımı satıyor. Birinci olarak üstü çizilmesi gereken oyuncu bence Rafa. Ha bana kalsa ben şöyle yaparım. Aynı kadroyu kurdun. Ortaya Orkun'un yanına Çerni'yi koyarsın. Sola Cengiz'i atarsın. Sağ işte ne bileyim bu Jota Silva'yı atabilirsin. Veya işte El Bilal Toure oynayabilir. Şimdi orayı bilemiyorum. Veya arka tarafa Ndidi'nin biraz önüne şeyi koyarsın. Demir Ege'yi koyarsın. Orkun'u daha Abraham'a yakın oynatırsın. Kanatlarında zaten artık top yapabilen, oyun kurabilen oyuncular var. Yani bunu Rafa ile yapamayacağın artık net. Yani Rafa çok illüzyonist bir oyuncu. Şimdi bir başta çıkıyor, tak tak atıyor, ondan sonra Rafa diyorsun ama bence oyunu da takımı da düşürüyor. Bununla ilgili de çünkü röportajları da dinledim. Özellikle futbolcuların röportajlarında onları gördüm. Mesela buradan not aldım, hemen söyleyeyim. Mesela Paulista'yı dinledim. Mesela Paulista orada takım oyunundan bahsetti. Ve şeyden bahsetti. Yani yendiğimiz zaman hepimiz yeniyoruz. Yenildiğimiz zaman hepimiz yeniliyoruz. Bu bir takım oyunu. Bir kişi yıldız değil, bir kişi suçlu değil. Yani direkt burada sanki benim anladığım kadarıyla ki 57'de çıkması büyük mesajdır.
Paulista'nın Rafa'yı hedeflediğini bu sözlerden ben hissediyorum, anlıyorum. Şimdi yedek kulübesinde ne yaptı bilemiyorum ama ben bunu anlıyorum. Belki devre arasında ne konuştular onu da biliyorum. Şimdi ilk yarı hiç yoktu. Sahada var mıydı yok. Ben mesela 57'de çıkıyor dediler. Rafa'nın oyunda olduğunu o zaman hatırladım yani. Rafa çıkıyor ya, oyundaymış dedim. Ben Paulista'dan bunu anladım. Aynı şekilde bir oyuncu daha söylediydi. Ndidi'nin mesela açıklamalarını dinledim. Ndidi'nin açıklamalarında da aynı sonuca vardım. Yani Ndidi de bunun bir takım oyunu olduğunu, idmanda çalıştığımız her şeyin çıkması, işte ne bileyim korner çalışmasından falan bahsetti. Yani bu çalıştığımız bir pozisyondu dedi. Maçla ilgili ne çalıştıysak oldu dedi. Sanki burada hocayla Rafa arasında da bir problem var gibi düşünüyorum. Yani hocaya düşman olabilir. Çünkü geldiği gibi Juan Maria'yı yolladı. Juan Maria zaten Rafa'nın transferiydi. Sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradan Serdal Adalı ve yönetimin aslında büyük eksiklikleri var. Mesela şimdi Galatasaray maçı oynuyoruz. Verilmeyen kırmızı kartlar var. Pozisyon bile gösterilmiyor yayıncı kuruluş tarafından. Yani yayıncı kuruluşun kimin güdümünde olduğunu biliyoruz. Zaten hani yöneteni Galatasaraylı şeyle. Bak bu maçta mesela bir tane pozisyon oluyor. Umut'un pozisyonu. Ya 100 kere gösterdi pozisyonu. Hani bir açıdan belki penaltı yakalayabilir miyim diye kovaladı. Ki pozisyonun şeyinde spiker de söyledi. Yani maçı sunan arkadaş da söyledi. Umut orada hakeme diyor ki yok penaltıyla alakası yok. Ben kendim düştüm diyor. Ondan sonra göstermeyi kestiler. Çünkü peş peşe gösteriyordu. Ama mesela Galatasaray maçında Emirhan'ın boğazını sıkıyor mesela Osimhen ama görmüyorsun. Veya ne bileyim Osimhen'in bir tane tekme attığı görüntü var. Şeylerde gördük. İşte Twitter'da falan filan düştü gördük. Görmüyorsun. Yönetimden de hiçbir şey yok. Yani neden korkuluyor, ne yapılıyor bilmiyorum. Bak geçen hafta şimdi Gençler Birliği maçından sonra yayın yapmadık. Onu da söyleyeyim. Bence iki tane suçlusu var. Yani bir hakem ve bizim bu alkolik taraftar grubu var. İşte beleşçi grup var. Yönetimden işte bilet alıp da bilet satan, oradan gelir geçinen asalak taife var. Sülükler var. Ya şimdi maç 1-0. Abi maçla hiç taraftarın alakası yok. Şimdi Galatasaray maçlarını falan da izliyorum. Fener maçını da izliyorum da. Şimdi sürekli maçın içindeler ya. Yani atıyorum onlar da o kısa boylunun ismi ne? Kendini yerden yere atıyor. Mesela her pozisyonda taraftar uuu falan yapıyor. Islık çalıyor, şey yapıyor ki kendini attığını görüyorlar aslında. Ve bu şekilde hakemi de etki altına alıyorlar. Ya biz hakem mesela Gençler Birliği maçında Sergen Hoca'nın oyununun alameti farikası şu. Önde basarsın, topu kazandığın anda dengesiz yakalarsın ve yani üstüne gidersin. Zaten oyun bu. Abi Ndidi'nin aldığı, kazandığı her topta hakem faul çaldı. Açın maçı izleyin. En az 7-8 tane pozisyon var. İlk yarı, ikinci yarı. Ve o arada maç 1-0 olduğunda bizim taraftar Serdar ne o işte şeyin şarkısını söylüyordu.
Şimdi buradan da işte iki tane konuya geliyoruz. Bir, yönetim bu artık sülükleri ayıkla. Bak Fikret Orman'ın yaptığı tek doğru şey, en doğru şey buydu. Yani bir sürü doğrusu vardı adamın. En doğru şey buydu. Bunları stat'tan ayıkladığı zaman bu stat çok atmosferi inanılmaz değişmişti. Yani her gelen yabancı takımda, Şampiyonlar Ligi maçlarında da, UEFA maçlarında da inanılmaz bir taraftarlık örneği gösteriliyordu. Çünkü maçı izlemeye gelenler sürekli maçın içinde. Bizimkiler öğlen başlıyorlar içmeye. Şey grup, işte it kopuk grup. Geliyorlar maça, şarkı söylüyorlar. Olayla alakası yok. Oraya gelmiş olan normal izleyiciyi de seyirciyi de rahatsız ediyorlar. Ailenle gelemezsin. Küfürü kafiri ayakta duramazlar. Bir tane maça bir para vermemiştir. Ömründe forma almamıştır ama sorsan en büyük taraftar. Onlar, bunlar ayıklanmadığı zaman da bizim işimiz zor. Ama tabii burada yönetime geliyor. Şimdi bunların yönetimle bağlantılı olarak bilet aldıklarını biliyorum yani. Yönetim bunlara maça girsinler diye bilet vermiyor. Yönetim bunlara satsınlar diye bilet veriyor. Bunlar zaten maça beleş giriyor. Bir de üstüne bilet satıyorlar. Ve buradan da bir gelir elde ediyorlar. Haliyle de yönetimin şeyleri, yani paralı köpekler, Aziz Yıldırım'ın söylediği gibi. Buradan şimdi Sergen Hoca'ya bir eleştirim daha olacak. Biraz daldan dala atlıyorum ama kusura bakmayın. Şimdi Sergen Hoca'nın gece hayatıyla ilgili görüntüler çıktı. Yıllardan beri aslında futbolculuğundan beri bu durumu yaşıyor. Tamam, kabul. Senin özel hayatın, bekar adamsın, istediğini yapabilirsin. Bak, kumarına da şey diyemiyorum. İnşallah bırakır da çok zormuş. Ama ve lakin Beşiktaş'ın hocasıysan abi bu görüntüyü vermeyeceksin. Bu görüntüyü veriyorsan ilk mağlubiyette, ilk kötü durumda da üstünden geçerler. Ve yani Allah'tan kumar mumar vermedi. O olsa hepten yanmıştık. Yani Sergen Hoca'nın da kendine biraz daha dikkat etmesi lazım. Genel yaşamına git, ne yapıyorsan yap. Şimdi bütün herkes yapıyordur bir sürü şeyi ama görüntü vermiyor. Mesela Okan Buruk'un bir görüntüsü çıktı. Manavdan işte böyle saklanıp manavın içine girdi, afalladı falan. Belli yani adam yakalanmamak için markete kaçmış yani şeyi görünce. Şimdi Sergen Hoca hızlı geçiş dediğim gibi denedi. Oyunu ufak ufak kademeli belki değiştirecektir. Bu erteleme maçlarının bitmesi de iyi oldu. Bir kadro istikrarı da olacaktır. Bundan sonra ben mesela oyunun artarak geleceğini ümit ediyorum. İnşallah Kasımpaşa maçını kazanır. İşte peşine Fener'i de yanarsak Beşiktaş bir ivme yakalayacaktır. Yani Galatasaray şimdi gümbür gümbür gittiği için şampiyonluk konusunu konuşamıyorsun. Çünkü adamlar puan kaybetmiyorlar bir kere. Yani asıl sıkıntı o.
O yüzden bir şey diyemiyorum. Ancak ben hala inanıyorum Galatasaray'ın puan kaybedeceğine ama mesela bugünkü maça da işte arada böyle bir iki göz baktım. Bir ivmede yakalamışlar yani. Form grafiği de artıyor. Tabii burada şimdi insafsızca eleştiriler var Sergen Hoca'ya, onu söyleyeyim. Şimdi gelen giden oyuncular arasında şimdi çok oyuncu geldi deniyor ama sen iyi olan yerlerini bozdun. Yani şimdi Gedson Fernandes takımın en iyisiydi. Onu gönderdin. Orta sahada bir boşluk oluşturdun. Şimdi Masuaku evet tamam adam kaçırıyordu falan ama yerine aldığın oyuncu Gençler Birliği maçına girdi. Gol, ya adam göğsüyle içeriye gol attı. Ya bu futbol oynayanlar bilir. Hiçbir defans oyuncusu o şekilde durmaz. Yani bu Jurasek'i kim izledi, kim aldı, bu oyuncuları kim getirdi? Yani mesela bir kişi de çıkıp demiyor ki. Mesela graf eleştirileri vardı. Şimdi grafı istemiyor Sergen Hoca diye konuşuyorlar. Yani şimdi abi grafı eleştirmeyin de kimi aldı getirdi yani mesela sana ne buldu yani graf? Yani geçen sene Kenny Arao ile Elan Ricardo'yu aldı. Ole Gunnar de oynatmadı. Büyük ihtimalle Ole Gunnar de ondan memnun değildi ki. Ama şöyle bir şey var. Ole Gunnar Avrupa kültürü bir almış adam. O sadece ben işimi yaparım mantığı. Yani onların genel mantığı öyle. Bizdeki gibi her tarafı müdahale edeyim. Türkiye bilmediği için adam zaten sıkıntı oradan sıkıntı yaşadı o da. Ben bundan sonra takımın rahat yani oturacağını düşünüyorum. İnşallah da öyle olacaktır. Dediğim gibi bir tane daha konu var. Şöyle şimdi takımın içerisinde işte bazı futbolcularla böyle bir diyalog imkanı yakalayan arkadaşlarımız var. Mesela Sergen Hoca ilk geldiğinde takımın koşu performanslarını falan aldığında bundan aslında hiç memnun olmamış. Ki Sergen Hoca'nın oyununda bu önemli bir etken. Ve bu sonradan senin idmanla arttırabileceğin bir şey değil. Sezon başında yüklemeleri yaparak yapman lazım. Şimdi bir sene önce Giovanni ne çalıştıysa aslında aynısını çalışmış. Şimdi bunu sahada görüyor muyuz? Evet. Mesela Beşiktaş ileri geri ileri geri oynamaya, hani özellikle de önde de topu tutamadığı zaman şimdi pres yapıyorsun ama topu önde tutamayıp kalene geri koştuğun zaman büyük efor sarf ediyorsun. Ve dikkat edin maçların ikinci yarısı 60'tan sonra Beşiktaş'ta bitiklik başlıyor. Tamamen tempo düşüyor. Tamamen takım bitiyor. Bu da aslında gösteriyor ki evet ya bu mesela işte her hoca işte ya bunlar hiç çalışmamış muhabbeti söylüyor ama şimdi her hocanın yoğurt yiyişi farklı. Bak burada çalışmıyor anlamı da çıkmaz. Hemen şimdi çok yüksek efor isterim. Benim oynattığım oyun onu gerektiriyordur. Senin oynattığın oyun onu gerektirmiyordur. Şimdi Ole'ye burada suç bulamazsın. Ole hızlı geçiş oyuncusu. Neden? Çünkü o ikinci bölgeye bekleyecek. Açığı yakaladığı anda 3 pasta kaleye gidecek. Onun oyun anlayışı bu. Onda bu çok yüksek efora gerek yok. Çünkü neden? Sen yüksek eforlu idman yaptırdığın zaman aynı zamanda kas sakatlıklarını da takımı açıyorsun. Ama Sergen Hoca bunu yaptırmak zorunda.
Onun çünkü oyun sistemi bunu gerektiriyor. Ole'nin bunu gerektirmiyor. Hani mesela burada takım iyi çalışmamış falan. Tamam çalışmamış çünkü adamın oyunu onu gerekmiyor ona. Çünkü adam ne arıyor? Takım sakatlanmasın istiyor belki. O yüzden de o kadar yüklenmediğini düşünüyorum. Ama Sergen hocanın oyununa dediğim gibi bu oyun formatı Sergen Hoca'nın oyununu oynadığın zaman işte ön alan oyunu oynadığı zaman 60'ta takım bitiyor. Kornerden gol atmak dediğim gibi çok büyük artıydı. Çünkü uzun zamandır yapmıyorduk. Çalışılmış bir pozisyon olduğunda Ndidi'nin ağzından da dinlemiş olduk. Bunun haricinde ekstradan bir şey söyleyebilir miyim bilmiyorum ama dediğim gibi karşındaki rakibe göre ve kendi takımının oyununa göre bir oyun bulması lazım. Yani evet benim oyunum bu, ben bu oyunu bu oyuncularla da oynarım olmuyor. Gene başa dönersek ben Rafa'dan acil kurtulması gerektiğini düşünüyorum. Burası Beşiktaş, kimsenin çiftliği değil. Buraya ne krallar geldi, kimse de Beşiktaş'tan büyük değil. Rafa hiç değil. Yani biz Sergen kralken pat diye gönderildi. Efendim Feyyaz gönderildi. Biz bunları yaşadık. Yani sen Rafa kimsin köpek yani? Yani Quaresma'yı bile bir kalemde silmişti. Quaresma 10 tane Rafa Silva eder. Yani yetenek olarak dünyada ikon bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani beğenmeyen olur, çingene dersin, bilmem ne dersin. Ama kıyas kabul etmez. Yani sen kontradan iki topa koşacaksın da gider bir tane Afrika'dan da zenci alırsın. Onu da koşturursun. Bu arada süreyi de uzatmayayım dedim ama gene uzadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İnşallah hafta sonunda güzel bir galibiyet alırız. Mutlu mutlu tekrar yayın yaparız. Hoşça kalın.